Bu sene aslında gökyüzü bize ne kadar cesursunu soruyor. Burada teraziler ve akrepler biraz sağlıklarına dikkat etmesi gerekiyor. Dijitale yatırım yapmak isteyenler varsa 6 Temmuz'u koçlar ve balıklar çok fazlasıyla etkilenecek. Teraziler, oğlaklar, yengeçler. Bu dönem biraz trafik kazalarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Fevri olacağız çünkü. Bu dönemden en çok etkilenecekler başaklar olacak. Desteklenecek olanlar boğalar ve oğlaklar olacak. Biraz zorlanabilecek olanlar ise balıklar, ikizler ve yaylar olacak. Venüs Retrosu'nda evleniyorsanız ilişkinizde değer, para konularına biraz dikkat edin. Kendinizi değersiz hissedebilirsiniz. Karşı tarafa kendini değersiz hissettirebilirsiniz. Yılın en şanslısı bence senenin en güzel, en güzeli 25 Nisan tarihinde İkizler Burcu maddi konuların en şanslısı ve yılın mutluluk konusunda en şanslısı ise.
Tuğba Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. 2024'ü bitirmeye sayılı günler kala hepimiz 2025'te neler olacak, bizi neler bekliyor? Her yıl olduğu gibi bu yılda meraklanmaya başladık. Astroloji ile ilgili olanlar bu sefer internete, Google'a yazmaya başladılar burçlarıyla ilgili onları neler bekliyor. Biz de astroloji meraklıları için size hazırladığımız 5 soru var. Biz de bunları merakımızı sizinle gidermek istiyoruz. Şimdi bir giriş yapıyorum. 2025'te dünyada çarpıcı gelişmeler neler olacak? En tepeden girelim.
Öncelikli olarak yükselen burcuna göre dinlemenizi tavsiye ederim. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. En tepeden. Aslında normalde güzel şeylerden bahsetmeyi severim. Fakat bu sene bizim zodyağın 0 derecesi dediğimiz restart, yani zodyak yeniden düzenleniyor dediğimiz bir 0 derece Koç burcuna Satürn ve Neptün gezegenleri geliyor. Şimdi bunlar uzun süreli burada kalacak olan gezegenler. Satürn aslında sorumluluk, disiplin, sıkıntı demektir. Neptün belirsizlik demektir. Daha manevi konular demektir. Ve bunların Jüpiter'in de Yengeç burcuna geçmesiyle beraber su kaynaklarının çok fazla ön planda olacağı bir yıla giriyoruz. Özellikle Orta Doğu'da çok fazla biliyorsunuz ki olaylar gündemde olacak. Dolayısıyla bu Orta Doğu'da Türkiye'nin haritasına da baktığımızda söz sahibi olacağı bir sürece giriyoruz aslında. Ama gündem konularımız daha çok sular olacak, yenilikler olacak. Yepyeni bir dünyaya giriyoruz. Hani ben çok araştırdım bunu, daha evvelden böyle bir gösterge gerçekleşmiş mi diye. Yok yani hani milattan önce 1400'lere kadar gittiğimde böyle bir şey yok. O yüzden bu sene restart alacağımız, dünyanın yeniden şekilleneceği, yeni liderlerin ortaya çıkabileceği, yeni sistemlerin, yeni ülkelerin belki ya da artık böyle hem bir taraftan birlik bilinci var, Kuzey Ay düğüm Balık burcuna geçecek. Hem bir taraftan bireysellik çok fazla gündemde olacak. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte Hem beraber olmayı hem de kendimizin ne olduğunu hatırlamamız gereken bir sürece giriyoruz.
Sulardan kaynaklı dediğiniz şeyler neler mesela? Neler yaşanması bekleniyor 2025'te?
Şimdi Jüpiter geldiği yeri bollaştırır deriz ama Jüpiter boş umutlar da demektir. Bir de bir şeyin çok olması aslında yok olması anlamına da gelir. Yengeç tamamen denizler, sularla bağlantılı. Neptün gezegeni sularla bağlantılı ve Koç burcuna girecek Satürn'le beraber birbirlerine kare açı yapacaklar. Dolayısıyla su kaynakları ile ilgili sıkıntılar, belirsizlikler, belki Neptün böyle gazları temsil ettiği için su kaynaklarının bozulması, hani kötü maddelerin su kaynaklarının içine girmesi, arıtmanın çok fazlasıyla gündemde olacağı bir sürece giriyoruz ve yeni teknolojiler, hani biliyorsunuz artık elektrikli arabalar da gündeme geldi. Hani petrol artık değişiyor. Bütün bu yeniliklerin gündeme geleceği bir sürece giriyoruz. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber iletişim tarzımız ve ulaşım araçlarımız da değişecek. Yani biz eskiden internet bilmezdik, cep telefonu bilmezdik. Şimdi yeni ulaşım ve yeni iletişim araçları daha fazla gözle görülür olacak.
2025 bunların start verdiği tarih olacak ama.
Evet, çünkü bu gezegenler 2025'te burç değiştirecek, sonra geri hareketiyle eski burçlarına geri dönecek. 2026'dan sonra artık kalıcı halinde olacak. Biz de 2025'te aslında dünyanın nereye gittiğini az çok anlamaya başlayacağımız bir sürece giriyoruz.
Peki 2025'te Merkür Retrosu hangi tarihlerde olacak ve bu tarihlerde hangi burçlar nelere dikkat etmeli?
Şimdi ilk Merkür Retromuz 12 Mart'la 10 Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek. Koç ve Balık burçlarında olacak. Bu Koç burcunda başlayacak, geri hareketiyle Balık burcuna geçecek. Şimdi Merkür Retrosu Koç burcundayken biraz sakarlık, sakatlık, söylemlerin yanlış anlaşılması, potlar, krizler anlamına gelir. Balığa geçtiğinde ise zihinsel bulanıklıklar anlamına gelir. Unutkanlıklar, belki birazcık daha böyle zihnimizin dağılması, söylenilen şeylerin yanlış yerlere ulaşması. Bu dönem bunlara biraz fazla dikkat etmek gerekiyor. Bundan şimdi iki burç olduğu için aslında birçok burç etkilenecek. Genel olarak ama şöyle bir sıkıntı var. Koç burcu ile Balık burcu birbirini bozan enerjilerdir. Biz bunlara kontrantise burçlar deriz. Çünkü balık teslim olmak demektir. Maneviyat demektir. Koç da Allah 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 diye koşturan, aslında kurban olan bir burçtur. Dolayısıyla bireysellik mi, teslimiyet mi, risk mi, kaçmak mı, gizlilik mi, mücadele mi arasında hem zihinsel hem de iletişimsel birazcık zorluklar olabilir. Bu dönem biraz trafik kazalarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Fevri olacağız çünkü.
Ya birçok burç etkilenecek diyorsunuz.
Evet.
Spesifik olarak hani bir burç veremiyoruz bu noktada.
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki koçlar ve balıklar çok fazlasıyla etkilenecek. Teraziler, oğlaklar, yengeçler.
Başaklar, yaylar ve ikizler de zorlayıcı açılar alacağı için etkilenecekler. Bir sonraki ise 15 Temmuz'la 14 Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek. Bu da Aslan Burcu'nda olacak. Şimdi Aslan'da olduğu zaman da yöneticileri çok fazlasıyla ilgilendiren, sanatçıları, sahne dünyasını, gözle görülen insanları, böyle çok fazla tanıdığımız ünlü insanları temsil eder Aslan Burcu. Dolayısıyla yöneticilerin sözlerinden dönmesi, pot kırması, verdiği kararların tekrardan revize olabileceği bir sürece işaret ediyor. Bu dönem çok fazlasıyla yöneticilere ve alınan önemli kararların değişkenliğini göreceğiz gibi gözüküyor. Arkasından bir tane daha Merkür Retromuz var. Bu Merkür Retrosu ise 6 Kasım'la 2 Aralık tarihleri arasında gerçekleşecek. Bu da Yay burcu ve Akrep burcu arasında olacak. Şimdi Yay burcu yurt dışı, yabancı yerler ve eğitim konuları. Belki eğitimle ilgili konularda bir şeylerin üzerinden geçilebilir, revizeler olabilir. Mültecilerle ilgili yeni konular gündeme gelebilir. Akrep burcu ise biraz ekonomiyi anlatır bize. Ekonomik bazı yaptırımlar, vergiler, borçlar, krediler, bankacılık işlemleriyle ilgili yeni düzenlemeler olabileceğini bize gösteriyor.
Ay ve güneş tutulmalarına gelelim o zaman. 2025'teki ay ve güneş tutulmaları en çok hangi burçları etkileyecek? Yani uyarı yapmak istediğiniz noktalar var mı bu konuda?
<laughs> Şimdi şöyle, ilk tutulmamız 14 Mart tarihinde Başak Burcu'nda bir ay tutulmasıyla bir seneye giriş yapıyoruz. Şimdi Başak Burcu'ndaki ay tutulması aslında Başak Burcu üretimle bağlantılıdır ve insanların ne ürettiyse bu konularla ilgili ortaya çıkış enerjisini gösterir. Yani aslında başarılı olduysanız, çalıştıysanız yaptığınız işler görünür hale gelir. Ama ay tutulması olduğu için tabii ki bir gergin açıdır. Bu bir dolunaydır, büyük dolunaydır. Düğümler de işin içindedir. Bu dönemden en çok etkilenecekler Başaklar olacak, desteklenecek olanlar boğalar ve oğlaklar olacak. Biraz zorlanabilecek olanlar ise balıklar, ikizler ve yaylar olacak. Arkasından 29 Mart tarihinde Koç burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Şimdi güneş tutulmaları ise yeni başlangıçları anlatır. Koç cesaret demektir. Yani bu sene aslında gökyüzü bize ne kadar cesursunu soruyor. Ne kadar kendi yeteneklerini ortaya çıkartabilirsiniz soruyor. Bu tutulmayla beraber ise koçlar, yaylar, aslanlar çok desteklenirken teraziler, yengeçler ve oğlaklar biraz değişime ve cesur olmaya zorlanmak durumunda kalabilirler. Arkasından 7 Eylül tarihinde bir ay tutulmamız daha gerçekleşecek. Bu da Balık burcunda olacak. Bu da yine ay tutulması olduğu için birazcık daha maneviyatla ilgili. Biraz buralarda modumuz düşebilir. Balık burcu biraz gizemli, biraz böyle teslimiyetçi bir burçtur. Ne olduğunu anlamayız. Arka planda çok farklı şeyler olabilir. Buzdağının görünmeyen tarafıdır Balık burcu. Dolayısıyla bu süreçte aslında bazı şeyleri anlamlandırmakta zorlanabiliriz. Sanatsal konularda çok büyük başarılar, yurt dışı bağlantılı işlerde çok büyük başarılar elde edebilir. Özellikle balıklar, yengeçler ve akrepler. Biraz zorlanma enerjisi olanlar tabii ki başaklar, yaylar ve ikizler olacak. Bu sene değişkenleri çok fazla olay bekliyor. Ve yılın son tutulması ise 21 Eylül tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşecek. İşte bu Mart ayındaki tutulmanın aslında bir şeyleri ortaya çıkartıp yepyeni bir enerjiyle gündeme geleceği süreci işaret eder. Bu sene biz üretmeliyiz, bu sene biz çalışmalıyız. Bu sene gerçekten sorumluluktan kaçmamamız ve yaptığımız işleri Elimizden gelen en iyi şekilde yapmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Çünkü Balık Başak hem manevi hem maddi yönden bizi destekleyebilen bir süreçtir. Sağlık ve hastalık aksı olarak da gerçekleşir. Ve eğer biz kendi sorumluluğumuzu almazsak biraz hastalanma riskimiz de var.
Evet, şimdi oraya girmek istiyorum ben de.
<laughs>
Hani bu sağlık konusunda 2025'te madem bu kadar stres ve sıkıntı süreci olacak, hangi burçlar daha dikkat etmeli sağlığına 2025'te?
Evet. Şimdi sağlık konusunda dikkat etmesi gereken en çok burçlarımız ise, ben bunu aslında biraz dönem dönem ayırdım. Bir Venüs retromuz olacak bizim. Venüs retrosu aslında 27 Şubat'ta 16 Nisan tarihlerinde olacak. Burada teraziler ve akrepler biraz sağlıklarına dikkat etmesi gerekiyor.
Bunu yükselene göre mi dinleyecekler?
Bence yükselene göre dinlemek çok daha doğru olur.
Bu anlattıklarınızın hepsini yükselen burcumuza göre mi dinleyeceğiz?
Evet, yükselen burcunuza, çünkü biz aslında konuların hayatınızın hangi alanında olduğunu evlere göre belirleriz. Şimdi ben sizin burcunuzu bilebilirim ama güneş burcunuzun hangi evinizde olduğunu bilmem. Ama yükselen burcunuzu bildiğimizde mesela hastalıklar evi 6. evinizdir. Dolayısıyla bir koç burcunun hastalıklar evi Başak burcudur. Başak'ta bir şeyler oluyorsa koç biraz sağlığına dikkat etmelidir. Eğer bilmiyorsanız bizim kullandığımız başka bir teknik daha var. Güneşi ASC'ye çekmek. Güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Ama her zaman yükselen burcun geçerliliği çok daha fazladır. Tutulmalardan en çok sağlık konusunda etkilenecekler ise koçlar, akrepler, ikizler ve yengeç burçları olacak. Bunların birazcık daha bu sene sağlıkla ilgili konularda hassasiyetleri var. Akrepler ve başaklar da birazcık daha dikkat etse güzel olur.
Ama yükselen akrep ve yükselen başaklara sesleniyoruz.
Evet ve yükselen başaklar. Evet.
Peki, sağlığı konuştuk. Evlilik, nişan, söz gibi önümüzdeki yıl bir nikah masasına oturmak isteyenler ya da ciddi bir ilişki içerisinde olup evlenmek isteyenler de en şanslı tarihleri merak ediyor olabilirler.
Hı. Hı hı.
Ya da adım atmalılar mı, atmamalılar mı?
Hı hı.
Bu konuda neler söylemek istersiniz? 2025'in en şanslı evlilik, nişan tarihleri nelerdir? Kim ne yapsın?
Şimdi şöyle, bu sene bizim bir Venüs retromuz var. Venüs retrosunda asla evlenilmez diyor bazı meslektaşlarım. Ama şöyle bir şey, yani bir gezegenin retro olması üzerinden bir enerjiyi tekrar geç demektir. Dolayısıyla asla Venüs retrosunda evlenilmez cümlesini ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü şöyle şeyler de oluyor. Ben evlilik tarihimi aldım Tuğba Hanım. Hani Venüs retrosuna geliyor. Demek ki Venüs retrosunda evleniyorsanız ilişkinizde değer, para konularına biraz dikkat edin. Kendinizi değersiz hissedebilirsiniz. Karşı tarafa kendini değersiz hissettirebilirsiniz. Buna dikkat. Bunu bilirim. Hani zorla gidin de Venüs retrosunda evlenin der miyim? Demem. Yani bunu demem ama eğer sizin zaten evlilik tarihiniz bu döneme denk geldiyse, bu sene Venüs retrosunu biz 27 Şubat'la 16 Nisan tarihleri arasında yaşayacağız. Dolayısıyla hani bu tarihlerde evlenmeyin demem ama evlenin de demem. Ben size aslında retroların olmadığı dönemi vereyim. Dediğim gibi hani buna üzülen arkadaşlarımız olmasın ama ben tercih etsem 14 Nisan'la 30 Nisan tarihleri arasında gökyüzünde hiç retro yok. Şimdi bütün ülkeyi de bu tarihte evlendiremeyeceğimiz için <laughs>
Evlendiremeyiz yani. Sağlıklı değil. <laughs> Sistem müsaade etmez.
Şimdi bence ama senenin en güzel, en güzeli 25 Nisan tarihinde bir Venüs-Satürn kavuşumu var. Şimdi bazıları diyebilir ki niye Satürn'le etkileşim? Satürn kalıcı ilişkileri gösterir. Terazi burcunun yücelim yöneticisidir aslında. Ve 25 Nisan tarihinde Venüs şeref derecesi dediğimiz bir dereceye geliyor. Ben evlenecek olsaydım bu sene 25 Nisan'da evlenirdim. Onun haricinde 26 Ağustos tarihi çok destekleyici ve 16 Eylül tarihi de çok destekleyici. Yani artı eksi böyle bir 3-4 gün alabilirler. Ama dediğim gibi yani biraz Venüs Retrosu'nu tercih etmem ama zorunda kaldıysanız da dikkat etmeniz gereken bir süreç var.
Yatırım yapmak isteyenler için 2025 tavsiyeleriniz var mıdır dönem olarak? Yani şu dönemde yatırım yapılır, bu dönemde yapılmaz.
Var. Zaten ben bu sene evlilik tarihlerini çıkartırken çok zorlandım ama yatırım tarihlerini çıkartırken hiç zorlanmadım. Çok fazla tarihim var bununla ilgili. 26 Ocak, 27 Ocak tarihleri bu alanda oldukça desteklenmiş bir süreci işaret ediyor. 20, 24, 25 Nisan tarihleri de yatırımla ilgili konularda oldukça güzel. 6 Haziran'dan sonra Venüs Boğa burcuna geçecek fakat Boğa burcundayken biraz zorlayıcı açıları var. Dijitale yatırım yapmak isteyenler varsa 6 Temmuz'u tercih etmelerini tavsiye ederim. 25 Ağustos 19 Eylül tarihleri arasında altın piyasası ile ilgili önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Bu alanda destekleyici etkiler var.
Ne anlamda söylüyorsunuz?
Olumlu olumlu, hiç olumsuz bir şey söylemiyorum. Söylediklerimin hepsi olumlu. <laughs> Olumsuzlara bir arada Venüs Retrosu'na dikkat etsinler. Orada çünkü değer düşer. Ama Venüs Retrosu'nda da şöyle bir hikaye var. Eğer ben ucuza bir şey kapatmak istiyorum diyorlarsa Venüs Retrosu'nu değerlendirebilirler. Ama uzun vadeli ve kalıcı bir yatırım yapmak istiyorum diyorlarsa Venüs Retrosu'nu çok tavsiye etmem.
O zaman şöyle retroda ev alınır mı mesela ya da araba alınır mı, satılır mı?
Alınır satılır, hızlı. Alınır, retro biter, satılır.
Çünkü bazıları der ki retroda alım satım yapmayın.
Hı hı. O Merkür Retrosu. O Merkür Retrosu.
Merkür Retrosu. Tamam.
Venüs Retrosu değer düşecek demek. Ama bunu da uzun vadeli değil. Yani bir şeyin değeri düşer. 5 liralık şeyi 3'e alırsınız, 5'e satarsınız hemen. 1-2 ay içinde böyle bir yatırım yapılacaksa Venüs Retrosu. Arkasından 19 Eylül ile 14 Ekim arasında bir Venüs düşüşte. Burada birazcık parayla ilgili sıkıntılı süreçler olabilir. 14 Ekim 7 Kasım tarihleri arasında Venüs Terazi burcunda, buralarda güçleniyoruz. Bir de benim yine sevdiğim bir tarih oldu burası. 26 Kasım tarihi yatırım yapmakla ilgili önemli bir süreç. Zaten bu sene gündem konumuz daha çok para olacak. Aşk bu senenin gündem konularından çok değil. Aşkta şanslı olan burçlarımız olacak. Tabii ki bunlar yengeçler, balıklar, akrepler bu alanda çok şanslılar. Ama hani bu sene Tuğba gündem konusu para mı, aşk mı, evlilik mi dersen ben size para derim.
Çok teşekkür ederiz. Kısa kısa sormak istiyorum size.
Ben teşekkür ederim. Tamam.
Yılın en şanslısı.
Yılın en şanslısı bence balık, yengeç, akrep.
Yılın en sağlıklısı.
Yılın en sağlıklısı kovalar olabilir gibi gözüküyor. Kovalar birazcık daha destekleniyor bu alanda.
Yılın en mutlusu.
Balıklar ve yengeçler.
Balıklar bu yıl o zaman güzel yaşayacaklar.
Balıkların Satürn gidiyor, bir geri gelecek ama yani onlar 2,5 senedir çok zorlandılar. Yani bir rahat edecekler. Oğlakların da hani böyle gerçekten çok zorlandıkları bir süreç geçti.
Hiç onlardan bahsetmedik.
Oğlaklar böyle hani pamuk, pamuk gibiler aslında. Bu sene çok desteklendikleri bir süreçten geçiyorlar.
Yılın en mutsuzu.
Yılın en mutsuzu. Biraz Başak Burçlarının kendi alışkanlıklarını değiştirmek zorunda oldukları için ve onlar rutini seven burçlar olduğu için biraz o noktada zorlanabilirler. Ama yine de çok zor demeyeceğim.
Yılın en umutsuzu.
<laughs> Yılın en umutsuzu aslında Koç burcu olabilir. Çünkü Satürn gelecek. Böyle ne yapacaklarını kestiremeyebilirler ilk başta.
Peki yılın en bereketlisini sorayım o zaman.
Yengeç burcu.
Yine mi ya?
İlk yarı ikizler, ikinci yarı Yengeç burcu.
Tuğba Hanım, 2025'te burçların en genişleyici ya da en şanslı oldukları alanları merak ediyoruz.
Koç burçları bu sene özellikle Haziran'dan sonrayı söyleyeyim, zaten bir senedir deneyimliyorlar burayı. Haziran'dan sonra ev alma, mal mülk edinme konusunda oldukça desteklendikleri bir sürece giriyorlar. Boğa burçları kardeşler, kuzenler, yakın çevre, eğitim konularında oldukça desteklendikleri bir yılın içinden geçiyorlar. Araba almak istiyorlarsa Haziran'dan sonra bu alanda çok güzel bir sürece giriyorlar. İkizler burcu maddi konuların en şanslısı. Paralarında bolluk, bereketin olduğu bir sürece giriyorlar. Yengeç burçları ise kendileri zaten yılın şanslısı. Jüpiter onları ziyarete geliyor. Genişliyorlar, büyüyorlar, motivasyonları artıyor. Biraz kilo almaya dikkat etmelerini tavsiye ederim. Arkasından Aslan burçları. Aslan burçlarının biraz 12. evinde Jüpiter transiti olduğu için hani korunuyorum, nasıl korunuyorum çok bilmiyorum dedikleri bir süreçten geçiyorlar. Şifa konularında çok destekleniyorlar. Hastalıkları varsa bu alanda iyileşecekleri bir sürece giriyorlar. Ama şöyle de bir şey var. Biraz böyle arkasından dönen işlerin ortaya çıkacağı ve bugüne kadar arkasından dönen işlerin aslında onların ayağına çelme takmak için değil de onları yükselteceği bir sürecin içinden geçtiklerini söyleyebilirim. Başak burçları sosyal çevre ile ilgili alanda çok destekleniyorlar. Bu sene yeni insanlarla tanışsınlar, bol bol gezsinler. Yeni umutlar evidir burası. Sosyalleşirler ve bu sosyalleştikleri insanlar onun hayatlarında yeni fırsatlar açabilir. Terazi burçlarının ise bu sene ilişkiler yok onlara. Bu sene onları çalıştırıyoruz. Onlar statü sahibi oluyor. Aslında ilişki yok diyorum ama evlilik konuları gündeminde olabilir. Hani böyle flört falan değil. Daha ciddi ilişkiler gündemlerinde olacak. Anne baba olmak istiyorlarsa, terfi almak istiyorlarsa, sektör değiştirmek istiyorlarsa bu alanda oldukça desteklendikleri bir süreçten geçiyorlar. Akrep burçları daha çok yurt dışı eğitim konuları, uzak yerlere seyahatler, yeni ufuklar, yeni bir bakış açısı kazanacakları, şanslı oldukları bir yıldan geçiyorlar. Yay burçları hiç beklemedikleri yerlerden para kazanma alanları gündemine gelebilir. Biraz ameliyat konuları, sağlıklarına dikkat etmiyorsa buna dikkat etmeleri lazım. Miras, nafaka bekleyenler varsa bu alanda oldukça destekleniyorlar. Genel olarak biraz böyle sağlıklarını boşladılarsa operasyon riski var.
Hemen şey diyorum, göz doktoruna git, diş doktoruna git, sen bunu yönet diyorum hemen onlara. Arkasından Oğlak burçları evlilikle ilgili alanda ortaklık kurma, yeni bir iş, taşınma konularında oldukça desteklendikleri bir süreçten geçiyorlar. Kova burçları daha çok çalışma ortamı, çalışma ortamının genişlemesi, çok çalışacakları, yanında çalışan insanların artacağı, sağlıkla ilgili sorumluluk alacağı, hastalık değil bu ama hani belki yeni bir beslenme biçimi olabilir, hayat standartlarını değiştirecekleri bir süreçten geçiyorlar ve yılın mutluluk konusunda en şanslısı ise Balık burcu. Hem çocuktan yana şanslılar hem çok mutlu olacakları bir yıl. Hiç beklemedikleri yerlerden büyük fırsatlar yakalayabilirler. Aşklar konusunda da yine en şanslı olan burçlardan bir tanesi Balık burcu olacak.